Herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Murat istemeyerek de olsa boşanma kağıdını Nazlı'ya verdi. Nazlı kağıdı alıp imzalayacağını söyledi fakat imzalamayacak ve boşanma olmayacaktır. İlerleyen bölümlerde de Murat'ı affedecektir. Asude ise Nazlı ile konuşup boşanmak için çok erken davrandığını söyledi. Nazlı da tabii ki Murat'ı çok sevdiği için kağıdı imzalayamadı. Melek ise şu anda ortalıkta yok fakat çok yakında büyük yalanlarla ortaya çıkacak. Furkan ile Ela da şu anda gerçekten çok mutludur fakat bu mutlulukları birazcık kısa sürebilir. Levent ise bir dahaki bölümde babasının ölümünü fırsat bilip izine çıkacaktır ve Furkan'a zarar verecektir. Fakat Furkan'a zarar vermek isterken Ela'ya da zarar verebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.